Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün <clears throat> sizlerle birlikte dondurma kaplarımız var.
Bakın dondurma yapacağız.
Şimdi süt dökeceğiz. Bir dakika Destina. Destina bir dakika. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi ben süt dökeceğim. Nasıl açayım?
Evet.
Açtım. Döküyorum. Dök bakalım. Bu şekilde döküyoruz. Böyle ağzı çok dolmayacak. Biraz böyle dolana kadar sütü boca ediyoruz. Tamam, yeter bence, değil mi baba?
Evet.
Şimdi
Şimdi ben hemen dondurma.
Şimdi bunu kısık ateşte.
bir dakika. Destina. Kısık ateşte, çok kısık değil sanki. <laughs> Kısık ateşte biraz.
Biraz sonra gidiyorum.
O zaman bir saat sonra görüşürüz.
Çünkü ben de bu sütü karıştırıyorum, farkındaysınız.
Baba, hepsini baba. Baba. Baba.
Sabaha kadar karıştıracağım ben bunu.
Baba. Hepsini yapayım mı? Hepsini dökeyim mi? Şimdi arkadaşlar salibi.
Ya bana bakın. Babam markete gidip gelecek. Ben bunu akşama kadar karıştıracağım.
Ne yapıyorsun kızım?
<laughs> Ya baba.
Arkadaşlar bu arada kesinlikle bir şey söyleyeceğim. Dondurmanın en zor işini Destina yapıyor bu arada.
En zor işi.
Evet.
Evet, karıştırmak çünkü bayağı Destina şimdi kapları dolduruyor.
<laughs> Sadece ben
Şu ikisini ben doldurdum. Şimdi ikisini de Destişciğim dolduruyor. Evet, bir çorba kaşığı daha yapabilirsin. Ama onu yarısına doldur çünkü fazla gelebilir Destiş.
Taşırma kızım.
Evet.
Tamam.
Fazla olanı diğer şeyini dök.
Doldur.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Bakın. Evet, bir yarım daha. Çok güzel oldu. Şimdi buzluğa koyalım arkadaşlar. Gel baba.
Almina kolay işleri yapıyor.
Buzluğa.
<laughs> Destina en zor işi yapıyor. Bence bu dondurmayı kim yaptı derseniz bakmayın, Almina burada şimdi tamam. Şekeri karıştırıyor, salebi karıştırıyor, onları bir bütün haline getiriyor, çırpıyor.
Biraz koyayım mı?
Destina ama daha zor bir iş yapıyor. Ne yapıyorsun <laughs> Destina?
Gördüğün gibi
Ne yapayım ben başka?
en zor işi yapıyor. Saatlerce karıştırmak sürüyor çünkü. Evet, şimdi bunları takıyoruz. Bunları çok seviyorum. Ya bu ben de takayım.
Ben tutayım ben.
Ya, şu tarafa doğru takacağız. Desene dur, onu da ben takayım.
İki tane sen taktın değil mi? İki tane abla taksın.
Evet. Şimdi buzdolabına koyalım.
Getirin onu. Aç buzluğu Destina. İlk önce üstü aç.
Yere dökülecek, tamam.
Üstü, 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 üstü.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde açmaya çalışıyoruz bakın.
İlk önce üstü.
Evet.
Çıkarttık, 24 saat geçti, bakalım ne olacak. Çünkü 24 saat geçmesi lazımmış.
Bekleyin ben biraz uyuyayım.
Wow.